Merhaba terazi burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçeceğim. Buna en son bakacağız. Evet. Gündem konunuz, sebebi. Evet, şimdi öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir acaba? Onu görelim. Evet, kupa dokuzlusu çıkmış. Bir memnun ve mutlu olma hali içinde olabilirsiniz. Bir gelişme olmuştur. Sevdiğiniz bir konuyla ilgili bir haber almış olabilirsiniz. Ya da çok sevdiğiniz, hoşlandığınız bir konuyla vakit geçirmişsinizdir mesela. Bundan kaynaklı bir duygusal tatmin yaşanır burada. Ya da çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerden sizi ne kadar sevdiklerini, ne kadar önemsediklerini duyarsınız. Bundan kaynaklı bir mutluluk, bir memnuniyet söz konusu olabilir. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın çok seviliyor, önemseniyor olabilirsiniz ama sizin tavırlarınız ve davranışlarınız bu kişilere karşı, sizin değer verdiğiniz kişilere karşı hiçbir şekilde yargılayıcı, suçlayıcı ya da aşırı kontrolcü olmamalı diyor. Hani belki de bunları bazen biz farkında olmadan da yapıyor olabiliriz. Bizden farklı düşünüyor olabilirler, bakış açıları farklı olabilir. Bize çok ters gelen bazı şeyler söyleyebilirler belki de ama anlayışlı olmalısınız. Herkesin farklı bir dünyası var sonuç olarak. Bu şekilde yaklaşmalısınız diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, şimdi bakın belki de sizin bir planınız var. Bununla ilgili olabilir. Sahip olduğunuz bazı şeylerin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir düşünceniz var belki de. Bununla ilgili olabilir ve hatta bu konuda diyor adım atın. Yani bu sizin planınız, hayaliniz olarak kalmasın. Çünkü gayet iyi düşünüyorsunuz burada. Yani sizin tespitleriniz doğru. Detayları da görüyorsunuz, sonucu da görüyorsunuz, olaya hakimsiniz. O yüzden ne yapmak istiyorsanız bu konuda yapabilirsiniz diyor. Ya da mesela zaten sahip olduğunuz, geçmişte yapmış olduğunuz bazı şeylerden faydalanırsınız mesela. Yani bunların meyvesini toplama gibi de olabilir. Yani o konularla ilgili olabilir. Kupa dokuzlusunda bahsettiğim konular.
Evet, gelelim altta bulunan kartlarımıza. Bunlar da bilinçaltı ve geri plan konuları şeklinde. Yani belki de sizin fark etmediğiniz, çok görünür olmayan zihinsel durumunuzla ilgili olabilir ya da geri plan konusu, mesela evinizde gerçekleşecek olan konularda olabilir bunlar. Şimdi üçüncü kartımız tabii ki gündemin hemen altında olduğu için bilinçaltı konusu olarak onu da ilave ediyoruz. Kılıç dokuzlusu çıkmış. Onunla başlayalım. Şimdi bakın, bu belki de sizin üzgün olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Yani daha önce kendinizi belki de yalnız hissettiğiniz, tek başınıza kaldığınızı düşündüğünüz bir konuyla ilgili olabilir bu. Öyle hissediyorsunuz gibi gözüküyor. Bundan kaynaklı üzülüyorsunuz biraz. Ama kılıç dokuzlusu diyor ki cesur olun ve kendinize güvenin. Yalnız kalmaktan korkmayın. Yani bu duygusal ilişkilerle de ilgili olabilir ama iş konularında sorumluluklarla da ilgili olabilir. Tek başınıza kalmaktan korkmayın. Bu temelde eğer hareket ederseniz, kendinizi bu şekilde eğer ifade ederseniz dürüst olamazsınız. İşte yalnız kalmayayım diyerek bazı şeyleri ifade etmezsiniz mesela ya da dürüstçe ne düşündüğünüzü paylaşmayabilirsiniz. O zaman durum daha da kötüleşebilir. Yani kendinizi daha kötü hissedebilirsiniz burada. O yüzden burada cesur olmanızı, sadece kendinize güvenmenizi, inanmanızı tavsiye ediyor Kılıç dokuzlusu. Evet. Şimdi gelelim diğer kartlarımıza. Diğerleri tabii ki gündem konumuzla ilgili olabilir ama başka konularla da ilgili olabilir. Bakın burada ay kartıyla başlayalım. Şimdi sizin yapmak istediğiniz bir şey olduğunu ama bazı korkularınız olmasından kaynaklı, yani bundan biraz çekindiğinizi söylüyor. Fakat burada akışa uymanız gerektiğini de söylüyor. Yani belki de zaten planlanmış bir konu, bunu uygulayacaksınız mesela. Ya da birden de çıkmış olabilir karşınıza bu konu. Ama sonuç olarak ne istiyorsanız bunu yapın, korkunuza teslim olmayın diyor. Belki de bu esnada siz kafanızdan bir sürü şey geçirebilirsiniz. Farklı senaryolar, kararlar, planlar sizi korkutacak, tedirginliğinizi daha da arttıracak bazı şeyler, düşünceler geçebilir kafanızdan ama bunların hiçbiri de gerçekleşmeyebilir diyor. Burada biraz sezgilerinize güvenin, o sizi doğru yönlendirecek ve ne yapmak istiyorsanız da korkunuza teslim olmadan bunu yapın diyor. Aynı zamanda parlak fikirler de gelebilir aklınıza. Yaratıcılıkla ilgili konuların da su, su yüzüne çıkma aşamasına geldiğini söylüyor ay kartı. Hani bir tarafı aslında bizi korkutuyor ama bir tarafı da hem sezgilerimizin hem de yaratıcılığımızın artacağını, güçleneceğini de söylüyor. Şimdi yıkılan kule çıkmış aynı zamanda. Şimdi belki de kendinizi çok emin hissettiğiniz bir konuyla ilgili bir şaşkınlık yaşayacağınızı söylüyor yıkılan kule.
Belki de bir şey yaptım diye düşünüyorsunuz ama bakıyorsunuz ki hayır, siz onu yapmamışsınız. Ya da bir kişiyle hareket edeceğinizi düşünüyorsunuz ama öyle olmadığını fark ediyorsunuz. Yalnız kaldığınızı fark ediyorsunuz. Bu da olabilir. Yani yıkılan kule bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olmanın fark edilmesi sebebiyle duyulan şaşkınlık durumudur. Yani burada biraz soğuk terler dökebilirsiniz ve bunu kabul etmek istemeyebilirsiniz. Ama durumu ne kadar erken kabullenirseniz o kadar iyi. Çünkü o noktada siz hani aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir. İşte burada da söylediğim gibi hani o işin çok daha iyi olabilmesi için belki de bir fırsattır bu. Bunu fark edin diyor yıkılan kule. Ya da tek başınıza yapı-, yapınca belki o iş çok daha iyi olacak. Ya da tek başınıza kaldınız. Mesela bir ilişki bitti. Aniden iletişim kesildi. Aniden siz ayrı düştünüz. Fiziksel olarak da olabilir. İlişki devam ediyordur ama ya da ilişki bitmiş olabilir. Bu noktada bunun bir fırsat olduğunu ve telafi edilmeyecek bir şey olmadığını söylüyor. Yani siz burada düşünmelisiniz. Ne yapmalıyım acaba ben diyerek. Ama bu şaşkınlığın içerisinde hapsolursanız tabii ki yani o zaman hareket edemezsiniz ve telafi de edemezsiniz. Ama dediğim gibi burada hemen ne yapabilirsiniz acaba bu konuda düşünmeniz gerekiyor. Aynı zamanda kılıç dokuzlusunun sebebi olarak da çıkmış bakın bu yıkılan kule ve sonucunu da tılsım altılısında görüyoruz. Güzel bir yere gidiyor sonuç olarak. Tılsım altılısı cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır. Böyle bir gündeminiz olabilir. Belki de tabii ki para yardımı da olabilir bu ama onun haricinde belki de siz bilginizi, becerinizi, tecrübenizi ya da yeteneklerinizi kullanarak çevrenizdeki kişilere yardımcı olursunuz. Mesela böyle bir durumda söz konusu olabilir. Burada diyor ki bakın asla karşılık beklememelisiniz. Yani burada bir beklenti içerisinde olmayın. Belki de geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklinde bir şey de olabilir bu. Ama bu böyle bir şey olmasa da yine de bir beklentiniz olmamalı karşı taraftan diyor. Ve o kadar önemli ki bu her aşamada siz bunu yaparken her aşamada kendinizi kontrol etmelisiniz diyor. Çünkü böyle bir beklentiniz olursa sonuçları belki de sizin yani sizi mutlu edecek şekilde olmayabilir. Ya da yani bu beklentiniz gerçekleşmeyebilir zaten. Eğer ki bir beklentiniz varsa dediğim gibi o gerçekleşmeyebilir. İyilik yapıyormuşum gibi de hissetmeyin burada diyor. Yani sadece yapılması gereken şeyi yapıyorsunuz siz. Yani bu bilinçte olmalısınız diyor. Evet, gelelim kılıç dörtlüsüne. Şimdi bakın burada bir değerlendirme yaptığınızı görüyoruz. Çünkü biraz canınız sıkılmış, kalbiniz kırılmış olabilir. İstemediğiniz bir gelişme olmuştur. Olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır. Ya da olmasın dediğiniz şey gerçekleşmiş. Bundan kaynaklı da biraz kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz burada.
Bir değerlendirme yapmak zorundasınız. Burada tekrar kendinizi iyi hissedebilmek için, moralinizi düzeltebilmek için vesaire. Tabii ki burada tek başınıza bu değerlendirmenin yapılması gerektiğini söylüyor. Belki de burada hani başkalarına bunu açıklamak ya da iletişim kurmak sizin belki de kafa karışıklığınızı arttıracak olabilir ya da canınızın hani sıkkın olma durumu daha da artabilir mesela. Ondan kaynaklı kendi kendinize bir sonuca varana kadar kendi kendinize bu değerlendirmeyi yapın diyor. Zaten bu değerlendirmenin neticesinde de ya bakış açınız değişecek ya da yönünüz değişecek diyor burada. Yani burada ciddi bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz ya da ikinci gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Tılsım şövalyesi çıkmış. Şimdi tılsım şövalyesi kırk yaş civarı ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün, sabırlı, çalışkan bir kişidir. Belki de böyle bir kişiye bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun harici bakın sizin burada bir hedefiniz, yapmak istediğiniz bir şey olduğunu ama bununla ilgili olarak da uygun zamanın gelmesini beklediğinizi görüyoruz. Yani burada bir aktif bekleyiş söz konusu olabilir. Yani siz şartlar uygun hale geldiğinde adımınızı atacaksınız. Bunun bilincindesiniz ama o günün bugün olmadığını da biliyorsunuz. O yüzden de belki de o ana hazır olabilmek için yapmanız gereken her şeyi de belki de tek tek halledip arkanızda da bırakabilirsiniz. Ve çalışkanlıkla geçirilen bir atmosfer de söz konusu olabilir sizde. Hani bunlar bitsin ki ben o gün ya da o an geldiğinde hazır olmuş olayım şeklinde. Yani ve böyle bir ruh hali içerisinde de olabilirsiniz ayrıca. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Yalan söylediğinde kendini ele verenlerden sen, her yalan söylediğinde açılmasını istediğin kapıyı kapatıyor olabilirsin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.